Beş üniversitemizin içerisinde belki butik gözüküyor ama kapasitesi ve etki alanı itibariyle hem ülkemizde hem yurt dışında kendisinden söz ettiren böyle bir üniversiteyi şehrimizde olmasından ve ayrıca benim de buranın mütevelli heyetinde yer almamdan dolayı onu da paylaşayım. Yani sizlerin hizmetkarı olmaktan onur duyduğumu, keyif aldığımı paylaşarak her birinizi sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyorum. Gençler bizim ümidimiz. Hele hele eğitimli, donanımlı, ufuklu, kaygısı olan değerleriyle ilgili, ülkesiyle ilgili, ailesiyle ilgili, şehriyle ilgili, çevresiyle ilgili kaygısı olan, kendi geleceğini de ister istemez düşünen ama bu geleceğiyle ilgili de Allah'ın izniyle üzerine düşeni yapma güdüsü içerisinde olunca hiçbir sıkıntı çekmeyeceğini de ben buradan müjdeleyeceğim bir anlayış. Gençlik işte onun için çok önemli ve çok anlamlı. Tabii gençliğimizin kıymetini bilmek, bu geçen süreçleri iyi değerlendirmek sizin olmazsa olmazınız olmalıdır. Alanınızda başarılı olmazsanız, sıradanlaşırsanız, inanın sıradan muamele yaparlar. Ama parmakla gösterilen olursanız, şu genci görüyor musun? Şu kardeşimizi, yavrumuzu görüyor musun? Gerçekten dürüstlük, çalışkanlık, bir kaygının insanı denilen oluyor musunuz? O zaman başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Ben eminim ve inanıyorum ki sizler zaten sıradan öğrenciler değilsiniz. Buraya girmenin çok kolay olmadığının bilincindeyiz. Alanlarınızı duydukça, başarılarınızı gördükçe elbette ki hem ülkemizde hem yurt dışındaki Abdullah Gül Üniversitesi, Abdullah Gül Üniversitemizle ilgili paylaşımları duydukça bizler de Kayserili bir hemşeriniz ya da burada bir büyüğünüz ya da Büyükşehir Belediye Başkanı olmanın ötesinde sizlerin hizmetkarı olarak onur duyuyoruz.
Bana göre Kayseri hakikaten bunu e, sadece söylemiş olmak için söylemiyorum. Hakikaten çok özellikli bir şehir. Çok e, nevi şahsına münhasır bir şehir. Böyle olmaması da mümkün değil çünkü binlerce yıldır, altı bin yıla yakın bir zamandır, belki daha da uzun bir zamandır e, ticaret kervanlarının e, geçtiği ve kesiştiği çok özel bir bölge burası. O binlerce yıl boyunca o, o, o tüccarlar, o kervanlar dünyanın bir tarafından özellikle doğu ve batı aksında, aksında ilerlerken bu şehirde konaklamışlar, bu şehirden geçmişler, bu şehirde ticaret yapmışlar. Ve her geçen tüccardan kalan bir miras var, bir akıl mirası var, bir e, Bir, bir kültür mirası var. O şekilde düşündüğünüzde burası hakikaten e, çok farklı bir şehir. Ben de neredeyse sekiz yılı buldu benim Kayseri'deki profesyonel hayatım. E, ve bunu da her zaman her yerde söylüyorum. Şehirden öğrendiğim çok şey var. Biraz önce Sayın Başkanım bana gençlerden öğreniyoruz, çok şey öğreniyoruz demişti. Son derece haklı. Ama şehirden de öğrenilebiliyor başkanım. E, hakikaten ben de pek çok şey öğrendim. E, o yüzden benim için de çok özellikli, çok nitelikli bir yer Kayseri. Hayatımda önemli olan bir yer. E, onu da belirtmiş olayım.